Sent, is brilliant. Önceleri insan olarak kardeşimizdi, mm -hmm. tebrik evet. Sizler alın arkadaşlar. Daha. Şeyle alalım bir misafirlerimiz de gelsinler. Tabii, tabii. Tabii. Siz de buyurun bozmayın lütfen. Evet. Evet. Geçer. Evet. Öncelikle bugün mutlu bir gündeyiz. İnsanlıkta kardeşimiz olan Sem kardeşimiz bugün ismini Sami olarak değiştirdi. Ve din kardeşimiz oldu. Hem insanlıkta kardeşimiz hem din kardeşimiz. Kendisi İslam'la alakalı daha önce arkadaşlarından da bilgi edilmiş. Dolayısıyla bu konuyla alakalı araştırmalar yapmış. Elhamdülillah bizim ve şahitlerimizin huzurunda şahit, şehadet kelimesi getirdi şehadet yelemesini getirerek Müslüman oldu. Rabbim inşallah kendisini son nefesine kadar Müslüman olarak yaşamayı ona da bize de nasip eylesin diyelim. You come to Turkey. What would you like to say? Uh, I came from, I'm from England, but I've been in Turkey 15 years now. And being in this country with the culture and the people has brought me to the Muslim faith. And I'm very proud to be part of your culture and part of your religion now. I'm so happy. İngiliz, I think from the actual people, from the people itself, you know, I love how everybody in the Muslim faith they help, they give, you know, around the world, not just Turkey. İnsanların inancına etkilendim. Sadece Türkiye'de değil, birçok ülkede de Müslüman arkadaşı varmış. Onların işte hoşgörüsü ona yaklaşımından uh, çok etkiledim söyledim. When mm -hmm. you hear the prayers, mm -hmm. what do you feel? Do you feel something? A, a form of peace, and meditation, a form of peace vuzur, vuzur and meditation. hissediyorum. Yani meditasyon yapar gibi hissediyorum kendimi diyorum. It's a beautiful sound. It's a beautiful. It's a beautiful prayer. Çok güzel bir dua. Uh, Yeah, ezan, um. is it one of the reasons that did it affect you as well to choose this? yes, of course. everything, everything has affected um, from being around, not just in turkey, though, from my travels around the world. i've been in many uh, muslim faith countries, and they've always given me everything. Of the, if they have no money, they will get or no food, they will always give their last piece to me. in a kind offering, you know, and I think that's such a beautiful religion. Evet, so Ezan da etkiledi tabii ki ama daha çok benim diğer e, pek çok ülkede yaptığım seyahatlerde insanların benimle yemeğiyle paylaşması, hani paraları olmasa son e, kuruşları olsa bile onu benimle paylaşmaları ve bu, bunu kalpten yapmaları beni çok etkiledi ve yaklaştırdı. Ya da kelime-i şahadet getirmeyi tekrar Olabilir. Hocam, biz yaşamın ve doğum... Ben tutuyoruz geldi Evet. Sen kardeşim, suretlerimi tekrar eder misiniz lütfen? Ben Yürek'i taftalıyorum. Yes, of course. Eşhedü, eşhedü en la ilahe ilahe illallah, illallah ve eşhedü eşhedü enne Muhammeden Muhammeden abduhu abduhu ve rasuluhu ve rasuluhu.

Güzel bir iman nasibiyle, atlarla yaşayay nasibiyle. Ayırları fethıyla, belaları def'iyle. Allah bana hər zəne hükmünü. <Sessizlik>